Hadi başladık sonunda. Ben. Hadi başladık yerden sonunda. Topu görmesek atacak bir yere ben uğraş dur. Uğraşıp duracağız. Orada uğraşsın nasıl olsa hiç işi gücü yok. Bizimle oyun oynamak ister miydiniz, yardımcı olalım? Ha, peki. Hızlı koşuyorsun ama ben de iyiyim. Bekle. Ya. Ya bilemiyorum. Kaçsan da zaten bilemiyorum. Siz kaçın. Bak birazdan ebeleyeceğim, ondan sonra diyecek ki niye ebeledin? Of, kimse inmiyor ki. Gel sen de oyna gel. Öğreteyim gel. Gel öğreteyim sana gel. Gel oyunu öğreteyim sana gel. Gel. Gel bak gel öğreteyim gel. Bak şimdi. Yüksekte ebeleyemem. Kaç şimdi yükseğe, tamam mı? Hadi gel öğreteyim sana da.
Anneciğim.
Ya nasıl ya? Kimse kaçmıyor ki ya. Bak amacın ne biliyor musun? İyi dinle. Yerdeyken ebelemeye çalışsam yüksekte ebeleyemiyorum. Ayağın yere değerse ebe olursun, tamam mı? Değersen ben. Tamam mı? Tamam. Anladın mı? Bak mesela bir örnek göstereyim. Böyle ebelemiyor. Böyle ebeliyor gibi. Bir şey istemiyorsun değil mi? Peki. Ya kimse inmiyor ki yere ya.
Ve Osman'ın çalışsa ben.
Of.
Arda abi terlik.
Ömer mola ver o zaman terliğin düştüyse.
Ama hayır ben ama ebelemedim.
Tamam ebelemeyeceğim. Kimse kaçmıyor ki ya.
Kaçacağım. Kaçıyorum.
Hele şükür bir kere ebeledim sonunda. Bir kere ebeledim görelim. Ömer ebeledim. Şunu da ebelemeye çalışsana bir kere. Öğrensin. Bir durun arkadaşlar öğrensin bir de. Öğretmeye çalışıyorum gel. Hadi. Ebe. Oynayacağım mı bir şey? Ebele o zaman bunu. Yükseğe çık hadi. Bak öğretmeye çalışıyorum sana. Yükseğe çık. Heh. Bunu yavaş yavaş kovala tamam mı? Öğrenmesi lazım. O fındık fıstık tamam mı? O fındık fıstık. Biliyorsun zaten. O bilmiyor. Beni ebele hadi. Kolaysa. Beni hayatta ebeleyemez. İn biraz yere abi koştursun. Sertancığım in biraz yere canım. İn de ebelesin bir durdun oyunu bakalım. Sertan bir kaçsın bakalım dur. Bir dur dur kaçsın bir kere hiç kaçmıyor. Bu bir kere ayrı kovalasın bunu. Kaç. Bu bilmiyor ya oyunu tamam mı diyorum ben. Öğretmeye çalışıyorum ben buna. Ama olmuyor maalesef olmuyor. Başka istediğin bir oyun var mı oynayalım?
Evet.
Ne istiyorsun?
Ben şey istiyorum. Polis gibi.
Hırsız polis mi?
Evet.
Oynayalım mı hırsız polis? Gel bir soralım gel. Taktı hırsız polis ya. Hırsız polis oynayalım mı? Hırsız polis oynayalım mı?
Evet.
İstiyor mu?
Oynayalım.
Tamam. Siz üçünüz olun. Bu da küçük zaten. Bu da benden olsun yeterli. Bu siyah çizginin dışına çıkmayın gel. Sen polis misin?
Arda abi ben susadım dedi.
İç o zaman suyunu.
Ben hırsız.
Biz ikimiz olalım yeter tamam mı?
Ben polis. Ben polis. Ben hırsız.
Tamam. O zaman siz polis olun biz de hırsız olalım üçümüz.
Tamam.
Bunu saymayız zaten biz iki kişiyiz.
Hadi iç suyunu, başlayalım. Suyunu içsin önce. Suyunu içeceksin hadi. Ya başla baş. Suyunu içeceksin, başlayalım mı? İç hadi, herkes bekliyor seni.
Nerede?
Tansiyonun çıktı, iç suyunu, başlayalım. İç hadi suyunu çabuk. Burada annem, burada.
Abi çok makara adam ya. Osman şey.
Bir dakika Ömer, kusura bakma, bir dur.
4 biliyor diyorum.
Ya canım benim, iç suyunu hadi. Zamanımız gidiyor. Suyunu iç.
Gel oğlum, ne ki?
Susamış.
Geçen sene bitirdim. Gel. Su alalım. Onu ağzına sokma.
Geri gelecek misiniz?
Bilmem, belki giderim.
Kovalayayım mı seni bir kere daha? İstiyor musun bir şey benden? Ha?
İstemiyor. Bir şey istemiyor.
Var mı isteğin benden?
Terlemesin, birazcık hasta zaten Arda.
Var mı başka bir isteğin?
Gel.
Yok.
Yok mu? Tamam. Şimdi madem yok, biz normal oyunumuza devam edelim. Yerden çıkıyoruz. Yer siz polis, siz seçin. Devam mı yerden hırsız polis mi? Sence?
Ben polis.
Hırsız polis sen.
Ben polis.
Tamam. Kim polis olmak istiyor? Biz polisiz ikimiz, siz de hırsızsınız.
Tamam.
Bu siyah çizgiden dışına çıkmayın çünkü düşersen canınız yanar biliyorsun.
Arda abi, ben de polis olacağım.
Polis mi? O zaman siz ikiniz polis olun, biz de büyükler olarak hırsız olalım. Hadi başlayalım. İyi hadi bakalım. Oy. Hayır gelme. Gelme. Gel oyun oynayalım. İyi. İstiyorsan gel beraber oynayalım. Ben bilerek yakalanacağım, hadi canım istiyor, mutluyum bugün.
Yakala.
Canım bilerek yakalanmak istiyor, hadi yormayayım seni. Hadi şimdi diğerini yakalayın. İstesem yakalanmam biliyorsun ama canım istiyor. Ben yakalandım. Aa, helal olsun. Görüyor musun, yakaladılar. Aferin. Oynayalım mı bir daha?
Oynarız.
Tamam. Kim polis istiyor? Kim polis istiyor?
Bu sefer benim.
Polis olmak.
Ben evet. Ben de hırsız.
Biz polisiz bu abiyle. 1, 2, 3, 4, 5 hadi. Neden?
Neden? Bir şey öncesi bu bana mı geliyor?
Sen bunu kovala, ben de onu kovalayayım. Hadi ayrı ayrı. Tamam mı?
Yakalandın. İyi koşuyorsun ha. Futbola gidiyor musun?
Ha?
Futbola.
Hayır.
Git git. Hadi. Ben bunu yakaladım, sen.
Ben onu yakaladım abi.
Oyun bitti maalesef arkadaşlar.
Bu sefer ben polis olacağım.
Fark etmez. Devam edelim mi?
Ya da polis.
Devam edelim mi?
Evet. Evet.
Ne olacaksın?
Polis. Polis.
Biz Ömer'le takım.
Ben de polis.
İyi de o zaman sıkıcı oluyor üç kişi. Hırsız ol bari.
O zaman ben hırsız oldum.
Tamam. Sen benden, siz de ikiniz.
Tamam.
Hadi başlayın. Öyle heyecanı kalmıyor. Teslim olma. Onu bırakın, beni alın. Bırakın onu. Senin için kendimi feda edeceğim. Bırak onu.
Ne?
Beni al. Kaç sen. Senin için feda ettim kendime.